Hoş geldiniz. 4. sezonun ilk resmi maçlarını YouTube videolarında paylaşmaya başlıyoruz. Eintracht Frankfurt'u konuk ediyoruz. Bugün kesinlikle kazanmamız lazım. Zaten Şampiyonlar Ligi'nde evimde oynadığım bu tarz takımların hepsini kazanmak istiyorum. Ahmet Hasan Sürme altyapıdan aldık. A takıma attık. A takımdaki abileriyle antrenman yapsın ama yine 19 yaş altı takımıyla sahaya çıksın diye, ama 10 numaralı formayı istiyorken otomatik numaralandırmada 31 numaralı formayı verilmesi hayal kırıklığı olmuştur ya. 10 numaralı formayı istedi ama olmadı. Yazık çocuğa, ne yapalım. Yani 16 yaşında da çıkıp takımın 10 numarası ben olacağım, bu formayı ben istiyorum demezsin herhalde ya. Bir de takımda Nico Paz var yani 10 numara 10'da. Yani odağımızı tamamen dağıttım be Ahmet. Vallahi billahi ya. Güzel kardeşim. Mahvettin bizi Ahmet. Montoro'nun vuruşuyla maça başladık. Bakalım Nico Paz'ı forvet arkasında gizli forvet olarak kullanıyorum. Top rakipteyken de direkt ofansif orta saha rolüyle oynuyor. Tamamen takımı onun etrafında şekillendirdim diyebilirim. Montoro, Diouf bir an önce gelişse de profillerine ulaşsalar, daha gelişimleri de devam ediyor. Biraz gün geçtikçe de iyiye giden oyunumuz zaman zaman oyuncu özelinde olabiliyor bu yüzden. Christensen'le geliyorlar. Doğan'a bıraktı. Aferin Reinders. Diouf. Montoro. Güzel döndük. Bakalım Franculino. Ama acelemiz yok beyler. Sakin olabiliriz. Diouf. Çok güzel bir top. Reinders. Güzel ortaladı. İndirdi Franculino, olmadı be. Çıkamazlar abi. Nereye gidiyorsun? Rote var orada. El Hilali, Reinders. Pas çok iyi gönderdin. Kaleye vuracak. El Hilali'den çılgın bir pas. Çok güzel bir top. Franculino, kalabalığız içeride ama Franculino her zaman kaleye vurmayı tercih eder. Aferin Reinders. İyi girdin kademeye. Nico Paz. Abi her şeyi yapabilirsin. Sana serbest yani. Çok güzel. Reinders. Ulan sen yapma işte her şeyi. Nico Paz yapabilir de sen yapamazsın. Savunmadan pas yaparak çıkacaklar mı? Evet. İlk yarı bitti. 1-0'lık üstünlüğümüz var. İyi pozisyonlar bulmuşuz bu arada. 1.21 gol beklentisinden bir gol bulduk ama 2 olabilirdi. Güzel gidiyoruz bence. Højlund var rakipte. Højlund'un kardeşi herhalde. Højlund'un kardeşi Højlund olur. Neyse, iğrenç esprilerle ikinci yarıya başladık. Hadi bakalım korner. Ya taç atışıymış. Daha tehlikeli. Franculino geçen senenin Şampiyonlar Ligi gol kralı. Montoro attı bu kez de. Ceza sahasında oraya buraya çarptı. Sekti, Montoro attı. Franculino kondisyon gidiyor.
Franculino'yu değiştirelim. Çok yoruldu. Taktik bölümüne geldik. Şimdi takım yapısı dedik. Cece burada. Yani Cece'yi direkt olarak Şampiyonlar Ligi'nde başlatmak istemiyorum. Nico Paz'ı buraya atıp forvet arkasına Kerem Aktürkoğlu'nu atabiliriz. Diouf yerine de Osbo'yu atalım. Evet, orada hücumu biraz köpürtelim o araları. Hadi bakalım. Abi Franculino işini gördü yani adam. Yana oynayabilirsin bak Reinders. Hadi Kerem orada bak. Kerem Erkete'ye yattı, bekliyor Kerem. Yok, çok gittin. Penaltı. Ostbo ve Kerem arasında böyle no bak bak Kerem <laughs> gördün mü? Bir şeyler anlatıyor. Ben buraya girince sen şuraya top at falan. Hala bak görüyor musun? Lan helal olsun Kerem sana ya. Topun gerisinde değil, Nico Paz'mış. Neyse, Nico Paz attı. 3'ü bulduk kendi evimizde Frankfurt karşısında. Dal El Hilali. Çok güzel bir top. Haydi Ostbo. Kerem oyna tekte. Reinders yetişmiş oraya. 4 mü geldi? Tijjani Reinders. 4'ü bulduk. İki oyuncu daha değiştirelim. Dal yerine Salih Özcan'ı atalım. Engard'ı da evet, Reijnders'in yerine atalım. Yani Engard Reijnders'in ikamesi olsun. Orada o işleri çok rahat görebilecek bir oyuncu. Yani 10, 15 dakika, 15 dakika, 15 dakika Şampiyonlar Ligi'nde çok değerli bir şey. Engard, evet. Sol kanatta iki yönlü oyun kurucu kullandığımız için neler yapıyorsun sen be? Neler yaptın Engard ya? Offside mı bilmiyorum ama bütün o koridoru kullanması, gol iptal edildi. Tüh. Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk maçımızı 4-0 kazandık. Kaleyi bulan şutları yok. Bir şut çekmişler. O da 0,02 gol beklentisine sahip bir vuruş. Rotasyonu da iyi kullanabildik. 4 oyuncu değişikliği yaptık. 5.si ne olur ne olmaz sakatlık için biraz böyle bekledik ama Tom Rote antrenmanda geliştiriyormuş kendini. Çok güzel, çok güzel. Sol bekli stoper olarak yaptık artık bu adamı. Orta yapması 16 olan bir stoperimiz var. Franculino güzel oynadı Franculino'ya. Bir golü var ama Şampiyonlar Ligi'ne golle başladı. Bu sene transfer edilmek istendi. 101 milyon euroya kadar ulaşan bir bedel vardı. Yine o tarz. Şurada da görüyorsunuz zaten 101 milyon euroyu otomatik olarak atmış buraya. Biz 101 milyon euroyu kabul ettiğimiz için 101 oldu. Şurada istenen bonservis belirtilmemiş yapsak.
Kaç olacak? 63-85. Piyasa değeri 117 milyon euroymuş. Neyse bu aralıklarda kalsın. Şimdi Inter maçına gidelim. San Siro'ya gidiyoruz ama bir kişi eksik. Dal sakat. Ne yazık ki Dal olmadan San Siro'ya gideceğiz. Dal yerine buraya Engard'ı atabiliriz. Şimdi bir Engard yapalım orada. Yani pozisyon alma muhteşem. Top kapma biraz düşük gibi ama markaj, konsantrasyon önsezi çok iyi. Engard burada bu işi de yapacaktır eminim. Hasan Yakup kadroya katıldı son dakika. Oyun kurucu olarak forvet arkasında ofansif orta saha olarak kullanacağımızı söylemiştik. Bu ne abi? Pas 18, ilk kontrol 17, vizyon 16, çeviklik 10. Böyle bir orta saha oyuncusu olabilir mi ya? Çocuğun oyun görüşüne bak, muhteşem. Engard, Reinders orta sahası, Berkay sol bek, El Hilali, evet. Ya Siltanen'i gönderemedik. Kadroya da kayıt ettik bir kere. Şu an tamam mıyız? Hadi bakalım maça git diyorum. Deplasmanda Inter'de yani bir puan iyidir. Öyle söyleyeyim. San Siro'da biraz sıkıntı yaşayabiliriz. İtalyan takımları bana ters geliyor. Özellikle Inter. Çok sık Inter'le oynuyorum. Akanji, Bastoni, Flamingo. Evet, yeni gelen transfer. Bakmıştık 50 milyon euro civarı. Dumfries kaç yaşına geldi ya Dumfries? Federico Di Marco. Di Marco da 30'un üstündedir ya. Bir bakalım, bu 4. sezon. Di Marco, Dumfries. Yani bek oyuncuları inşallah hantallaşmıştır. Di Marco'nun muhteşem saçları. Eyvah. Yok yok, sana bir şey demedim kral. Hayır. Al sana Di Marco'nun muhteşem saçları. Aynen. Dumfries inşallah yaşlanmıştır. Hala ceza sahasına koşu atıyor hıyarası. <laughs> Bir dakika be kardeşim ya. Ulan maça iyi başladılar ya. Kaç yaşında? 30 yaşına gelmiş. Lan gençmiş adam ya bu. Şu patates 32 yaşında ama vücut zindeliği çok yüksek abi adamda yani. Fiziksel özellikleri çok çabuk düşmeyecek bu yüzden. Sen geçen sene neredeydin? Bir dakika, biz bu adamla oynadık geçen sene. Chelsea'deymiş. Allah kahretmesin. Zolakis bize yenmeye, elemeye alışkın ve bizim maçlarda çok iyi. 2 penaltı, 3 penaltı mı ne kurtarmıştı ya? Anlaşıldı ya. Inter bizi patates edecek. Dumfries'den yeme çalım. Rote. Eyvah. Eyvah eyvah. Şunu çalışkan kanat oyuncusu yapayım. Çok fazla pres yapıyorlar buna gelince. Yani orada bir şey seçmeyince çok fazla pres yapıyorlar. Gereksiz yere koşuyorlar.
Hala pres yapıyor ki 7 numara. Oğlum ben sana pres yap demedim ki. Çok rahat oynuyorlar. Çok rahat, çok profesyonel. De Jong, Susic, Di Marco, Thuram. Evet, Di Marco 30'u çoktan geçmiştir. Şöyle olmuştur, böyle olmuştur. Nasıl oynayabiliyorsun böyle ya? Evet, bunu yapacağım. Çok özür dilerim. Yapacak bir şey yok. Futbol bazen bunu gerektiriyor. Yani bir kanatta iki kişisiniz ama tek başına adam yıktı sizi ya. Hadi Paz. Ulan kaleciye bak ya, Zolakis. Sarı lacivert forma gördü mü? Ekstra oynuyor adam ya. Oğlum, dribbling koşu alanını kapatın bari adamın. Dumfries yok artık. Bu kadar rahat gol olmaz. İki maçta 2 gol. Thuram bu maçta 2 gol attı. Evet, biraz moraller düştü. Tabii Frankfurt'a 4 atınca en azından Inter deplasmanında bir şey yaparız, bir beraberlik falan mı dedik. Ya da hani bu kadar kolay kaybetmeyiz diyecektim ama ya çok kırıldı takım ya. Niye bu kadar kırıldınız ki? Ya bu kadar kırılacak bir şey yok ya. Takım çok kötü dağıldık ya. Abi Dumfries koşuya başladı mı tutamıyor kimse. Ya şaka gibi. Neleri değiştirmemiz lazım bilmiyorum ama şu an işler istediğimiz gibi değil. Top bizdeyken beklerin birisini orta sahaya atalım bakalım. Thuram her topa da vurma be kardeşim. Bir de üzülüyorsun ya. Neye üzülüyorsun? 2 tane attın zaten. <laughs> Gözün doysun. Çok güzel. Biz niye atamıyoruz bunları ya? Biz niye atamıyoruz? Ne kadar güzel geldik orada. Reijnders indirdi topu falan. İlk yarı 3-0'lık rakibin üstünlüğüyle sonuçlandı. Sahadan sildiler. Fenerbahçe diye bir takım resmen yok. Yani tek başlarına oynuyorlar. Biz sadece izliyoruz. Dumfries ve Dimarco gibi iki tane virtüöz bek oyuncusu bütün koridoru, o koridorda ne varsa herkesi süpürdüler resmen ilk yarıda. Zaten daha ne olduğunu anlayamadan ilk gol geldi.
Ulan zorla gol attık ya. Muhteşem bir gol attık ama ne kadar zor ya. Reinders aferin ya. Gerçekten iyi ki transfer etmişim Reijnders'i. Yani Dahl'ın yokluğunda Engar tabii ki de bu seviyelerin oyuncusu değil. Biraz tecrübe kazanması gerekiyor. Evet, profil falan iyi. Ama Dahl olmadığı için mi dağıldık acaba böyle? Bilmiyorum. Diouf, evet, Berkay Reinders güzel gönderdi ama tamam biz de. Oğlum iki tane top geldi, karşı karşıyasın. Yani ikisini de atsan 3-3 şu an. Nico Paz yani abi çok kötü oynuyorsun Paz ve seni çıkartacağım, kusura bakma yani. Üzgünüm, özür dilerim yani. Çünkü çok kötü oynuyorsun. Şaka gibi değil mi? İki tane net pozisyonu atamayacaksan ne yapayım ben seni yani? Dünyanın en iyi orta sahası <laughs> falan dedik. Dünyanın en güzel gol kaçıran 10 numarası bizde. Karşı karşıya çok temiz kaçırır. Berkay'ı biraz orta sahaya attık. Yani kalabalık olsun. Rakibin de kalabalık orta sahasını biraz dinlendirdik. Dizginledik diyebilirim. Kerem Aktürkoğlu be. Kerem attı. Nico Paz falan 2 ay abi. Bu adamı geçecek kimse yok şu dünyada ya. Nico Paz işine bak. 2 hafta kestim formayı senden. Çok yorgun ve Cece'yi atacağım onun yerine. Evet, ilkten doğru düzgün ligde bile oynamadan bu seviyedeki bir Şampiyonlar Ligi maçında görev alacak. Berkay Yılmaz çok kötü. Sol bekte Taha Şahin var. Kullandığımız, yani şöyle El Hilali'yi buraya atıp Taha Şahin'i burada kullanabilirim bu arada. El Hilali solda da oynayabiliyor. 4 değişiklik hakkım oldu. Siltanen var. Forvet arkasında yapalım. O zaman şunu yaptık ve risk aldık. 5 oyuncu değiştirme hakkımı kullanmış oldum. Kerem kullanıyor duran topu. Rote. Tamam. Devamında at. Lan Montoro be. Franculino'yu çıkardıktan sonra hücum gücümüz biraz düşecekti. Yani buna bir çare yok ne yazık ki. Kerem. Hadi be. Kerem. Rote bak orada. Frattesi de yapar. Ogbu'ya gitti ama olmadı. Dumfries. Dumfries gider, bütün sahayı geçer Dumfries. Eyvah. Offside yok mu ya? Offside yok mu hocam? Yalnız temkinliyim de yani geride 2-3 kişi var ama buna rağmen attı adamlar. Vallahi tebrik ediyorum abi.
Yani ilk yarı çok kötü oynadık ama ikinci yarı 2.35 gol beklentisine ulaştık ve rakibin sondaki o golü artık o maçın dışında sayılması gereken bir şey. Bu maç bizi Nico Paz yaktı. İki tane karşı karşıya golü kaçırınca patates olduk. Evet, 4-2 döndük. Sonuç verdi mi? Evet, sonuç verdi. Teşekkürler takım. Elimizden geleni yaptık. Inter gibi bir rakibe deplasmanda tutunamadık. Her zaman böyle bir maç oynanmaz ama onu söyleyeyim. 17 ve işte 22'deki yediğimiz, hatta birinci dakikada yediğimiz o peş peşe şok gol çok bir saçmaydı. İlk yarı 1-0 2-0 biterdi. Yani bir anda 3-0 çok anlamsız. 2-0 bile sürprizdi bu maç için. Bir sonraki maçı da oynayalım bence. Beşiktaş'la oynayacağız. Değil mi? Evet. Deplasmana gideceğiz. Ya Şampiyonlar Ligi'nde 4 attık. Sonraki maçta 4 yedik ya. Takıma dinlendirme verelim. Dinlenme verelim. Taktik ekranında hala seçemiyoruz değil mi oyuncuları? Sen diyemiyoruz. Evet, kadroya geldim. As takım. Ömer El Hilali'yi seçtim. Shift tuşuna basılı son oyuncuya kadar seçtim. Şu gri yer seçili. Sağ tuş tıkladım. Antrenman. Oyuncuları dinlendir. 2 gün dinlenme verdik. Evet. Joelinton harika transfer olur diyor ama bizim harika transfere ihtiyacımız yok. Doğru transfere ihtiyacımız var. Sol bek biraz aksayacak galiba. Belki devre arası bir sol bek kovalayabiliriz ama sağ bekte de birkaç isme gittim. Sağ bekteki gittiğimiz isimlere bakalım mı? Bradley miydi? Neydi takip listesi? Şuradan mevki diyelim. Sağ bek. Evet, zaten çok az oyuncu var. Kayode'ye hiç gitmedik. Evet, Conor Bradley ile anlaşmak üzereydik ama yani oyuncunun istediği para, istediği maaş biraz absürt geldi. Zaten Newcastle'a gitmiş. Kaç para maaş alıyor? 6.17. Sadakat primi falan 4. Ya çok komik paralara imza atmış ama ya. Benden dünyaları istiyor. Ben anlamıyorum. Hani diyeceğim maaş az verdi, sadakat primi fazla olur. Maç başına ücret 59.000 euro. 60.000 euro. Oha, istediği paraya bak maç başına. Maç kadrosunda oynamasa bile 30.000 euro. Yani Conor Bradley ile de masaya oturduk ama anlaşamadık para konusunda. Bir de yok, Diao benim her zaman listemde ama Diao'ya gitmedim. Malo Gusto da değil, Kayode. Bir isim daha vardı ama unuttum şu an. Dal, sen neredesin be kardeşim? Yakup seni de alalım mı? Evet, Salih Özcan mutsuzmuş ama Hasan Yakup, evet, bugün süre verebileceğimiz oyunculardan birisi. Niye herkes 10 numarayı istiyor? Niye bu takıma gelen herkes 10 numarayı istiyor? Ben anlamıyorum.
Altyapıdan 16 yaşında çocuk çıkıyor, 10 numaralı formayı istiyor. Başka bir takımdan 19 yaşında genç birisini transfer ediyorum, 10 numaralı formayı istiyor. Tamam. Hadi seni anlarım. Sen forvet arkasında oynuyorsun. Ya öteki adam pivot santrafor ya. Tekniği 8 ya. Adamın <laughs> tekniği 8. Özel yetenek 3. 10 numaralı formayı istiyor adam. Şu hücum hattı var ya. 2 sene sonra oyunun en iyi hücum hattı olacak ama 2 seneye ihtiyacı var. Ne yazık ki evet, 22-23'lü yaşları görmeleri lazım hepsinin. Nico Paz gerçi 24 tamam. Franculino da tamam ama Montoro bir 22-23'ü görmesi lazım. Diouf da aynı şekilde. Diouf hızlanma 16 olacak mesela. Bu sene 15'i görür. El Bilal Toure hala takımda attı. Diouf. Yürü lan. Bütün sahayı geç. Çok iyi bir top be. Diouf bunu hayatta atamaz. Oo. Ulan çok iyi şey uzaklaştırdı. Reijnders. Tijjani Reijnders. Takımın yıldızı oldu. Reijnders. Muhteşem bir gol be. Reijnders helal olsun çocuk sana. Tekrarları da kapattık. Siz yokken de maçları oynattığım için tekrarları kapatıyorum. Bundan sonraki bölümlerde açmayı unutmayacağım. Reijnders geldi ve takımın yıldızı oldu ya. Bak Reijnders kendine yer buldu. Frattesi bulamadı. Biraz rotasyona kaldı ne yazık ki. Her yerde oynatabilirim. İki yönlü oyun kurucu, gizli forvet, ofansif orta saha bizde. Ne oldu Hilali? Karşında şey olmayınca rahatsın. Neydi lan o adamın adı? Unuttuk bile. Ah. Şu bizim güzel saçlı sol kanat bekimiz. Adamın gerçekten adını unuttum. Öyle bir oynadı ki sadece oynadığı futbol kaldı aklıma. İsmi falan kalmadı yani. Dumfries'in ekürisi. Franculino, oy Montoro. Ön direk vuruşlarını özlemişiz Montoro'nun. Açılmaya başladı kral. Di Marco. <laughs> Montoro'nun ön direk vuruşu bize bunu hatırlattı. Deniz Ertaş'ı direkt oynatmaya başlamışlar. Yusuf, Sivasspor'daki Yusuf mu? Yok. Aa, Yusuf Akçiçek'i getirmişler. Sivasspor'da da stoper var. Solak Yusuf. O da fena bir bek oyuncusu değil. Stoper değil. Yusuf Kefkir. Taylan, Bailey. Evet. Bailey en iyi yaptığı işi yaptı abi. Koştu defans arkasına. Hızlı kullandı. Hızını kullandı ve Abraham'a aldı at dedi. Abraham şov yapma ya. Bir tane gol attın. Bu sezon kaçıncı golünü atmış Abraham? İlk golü. İkinci golünü atmış. 6 maç, 1 gol, 1 asist vardı. Şu an attı Bailey, Taylan yapmayın. Taylan gelmesin. Aferin Diouf. Çok güzel bir top. Nico Paz içeride Montoro var. Ama o Diouf'a dönmeyi tercih etti yani. Dönmeseydin keşke. Nico iyi gördü. Franculino'yu çok güzel at. El Hilali. Franculino çok çabuk yoruluyor. Bunun 15 dayanıklılık o kadar da kötü değil. Tabii biraz özellikleri de düşüşte. Neyse ikinci yarıya Franculino'yu çıkartalım. Nico Paz da çok yorgun. Gerçi biraz dinlenip çıktıkları için kondisyon olacak ama ben yine de Franculino yerine Çeçe'yi atacağım. Çeçe de süre alsın. Bu çocukta da iş var yani. Diouf'un bir eşi o da. Çeçe de oynatırsak bu sene olmasa bile bir sonraki sene Next Gen 2029'da ya da 2030'da kendine yer bulacak bir oyuncu. Şimdi merkezden gelirler. Aferin Reinders, iyi kestin orayı. 3-1 deplasmanda kazandık. Güzel oyun kısmen. Yani çıkanların yerine giren oyuncuların hiçbirisi onların performansını gösteremedi. Normal sezon başı olur böyle şeyler. İki tane zor maçtan çıktık. Şampiyonlar Ligi maçından ligde gidiyoruz. Şimdi lig maçlarını ben tekrar oynayacağım. Bundan sonra Şampiyonlar Ligi maçına bakalım. Ne varmış bir. Fixture dedik. Evet, Alanya Rize maçlarından sonra Lazio, sonra Manchester United. Güzel fikstürümüz var beyler. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.